Sevgili motosiklet severler, arkadaşlar hoş geldiniz. Dostlar, bu bölümümüzde Honda C B yüz yirmi beş E modelimize hava ayarı yapacağız. Problemimiz ne? Problemimiz sabahları çalışırken gaz yemesinde çok büyük problem yaşıyoruz. Benim önceki siyah e, motorumu bilirsiniz, aynı modeldi, takip edenler bilir. E, onda böyle bir sıkıntı yoktu. Yani e, iç mekana koyuyorum, çok soğukta da kalmıyor. Basıyorum, hemen çalıştırıp gidiyordum. Bunda gaz veriyorum, veriyorum, veriyorum. E, ama maalesef bir türlü ısınıp e, gidemiyor. O derece neredeyse e, on dakika kadar ısıtmam gerekiyor, on beş dakika kadar ısıtmam gerekiyor. Bu da ciddi bir problem. Çözümü var mı? Elbette ki çözümü var. Ne ile? Küçük bir tornavidayla biz bu işi çözeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi motorumuzu çalıştıralım. Ne demek istediğimi daha iyi e, göstermek adına. Bakın hemen gaz yemiyor. Horluk, horluk yapıyor bak. Evet, fazla ısıtmadan, fazla ısıtmadan şimdi e, hava ayarına geçelim ki tam bu kıvamda ayar yapmak istiyorum. Yani gaz yemediği kıvamda e, ayarını tutturup ondan sonra e, bu sıkıntıdan kurtulmak istiyorum dostlar. Şimdi bu ayar için karbüratörümüzün üzerinde bulunan şu hava ayar e, vidasından ayar yapacağız. E, küçük bir tornavida kafi geldiğini söylemiştim. Şimdi konuyu daha iyi anlayabilin diye geniş bir açıdan göstereceğim. Çünkü e, motoru çalıştırıp e, sağ elimizle ayar yaparken sol elimizle e, motora gaz vermemiz gerekecek. Yani bir elimizle ayar vidası, bir elimizle de gaz vermemiz icap edecek arkadaşlar. Yani bu şekilde. Motoru çalıştırıyoruz. Sol el. Birazcık sıkıyorum. Motorun gaz yemesine göre bakacağım arkadaşlar. Evet, sıktım. Bayağı bir sıkıyorum. Hala gaz yemiyor. Bu kez gevşetiyorum arkadaşlar. Bu kez gevşetiyorum. Yavaş yavaş gevşetiyorum.
Tekrar sıkıyorum. Tam iyi gaz yediği yerde e, bırakıyorum arkadaşlar. Evet, yakından bir daha göstereyim. Sıkıyorum. Hala gaz yemiyorum diyor. Şu anda tam sıkık. Birazcık gevşetiyorum. Yavaş yavaş saat istikametinin tersine doğru gevşetiyorum arkadaşlar. Evet, daha iyi. Çok az daha gevşettim. Şimdi biraz daha iyi. Çok az daha gevşettim. Nemik ayarı iyiydi. Çok az geri sıkacağım. Çok az daha sıkıyorum. Bu kez biraz fazla gevşeteceğim. Evet, motor bu arada ısındı da. Biraz daha iyi. Evet arkadaşlar, bu şekilde ayarı e, iyi. Bakın artık gaz verince boğulma yapmıyor.
Dolayısıyla e, bu ayarda bırakacağım. Şimdi e, bu ayarda bırakınca yarın bir gün bir daha test edeceğim. E, eğer herhangi bir sorun çıkmazsa bu şekilde bineceğim. Eğer herhangi bir sorun çıkarsa tekrardan yeniden değişik bir ayar e, deneyeceğim arkadaşlar. Evet, önceki modele e, karbüratör temizliği yapmıştım. Bu modele de bir karbüratör temizliği düşünüyorum. E, onu da bir sonraki çalışmada inşallah ilerleyen zamanlarda e, yapacağız. Böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle hayırlı Ramazanlarınız olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.